Merhabalar, ben Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Operatör Doktor Mustafa Kemal Köksal. Bugün sizlere birinci trimester tarama tetkikleri hakkında ufak bir bilgilendirme videosu paylaşacağım. Birinci trimester nedir? Biraz onlardan bahsedelim. Birinci trimester gebeliği üçe bölersek ilk on beş hafta birinci trimester, on beş ile otuzuncu haftalar arası ikinci trimester, otuzuncu hafta ile kırk ikinci haftalar arasında ise üçüncü trimester olarak adlandırmaktayız. Birinci trimester tetkikleri dediğimizde ilk başta annemiz gebeliğini teyit ettikten sonra bizlere başvurmaktadır. Biz burada annemiz gebeliğini teyit ettikten sonra daha çok ultrasonu kullanıyoruz. Neden ultrasonu kullanıyoruz? Çünkü ultrasonda dördüncü ile beşinci haftalar arasında gebelik kesemiz oluşuyor. Gebelik kesemiz oluştuktan sonra beşinci ile altıncı haftalar arasında daha çok bebeğimizi oluşturacak kesemiz oluşuyor ve de en önemlisi bir gebeliğin tam olarak bize sağlıklı mı sağlıksız mı gebeliği dedirtecek kısmı kalp atımlarını görmektir. Kalp atımlarını gördüğümüzde daha çok altıncı hafta içerisinde oluyoruz ve diyoruz ki evet, artık sağlıklı bir gebeliğimiz var. Onun için ultrasonu kullanaraktan devam ediyoruz. Ben bugün sizlere annemizin ultrasonda gebeliğini teyit ettikten sonra baktığımız tetkikler üzerinden bahsedeceğim. Birincisi annemizin kan değerleri. Neye bakıyoruz biz burada? Annemizde bir anemimiz var mı? Pıhtılaşma değerlerinde bir sorunumuz var mı? Ve annemizin kanında herhangi bir enfeksiyon var mıdır diye bakıyoruz. İkinci olarak baktığımız değerler annemizin idrar tahlili. Bizim için tüm gebelik boyunca da olduğu gibi en önemli şey idrar yollarında bir enfeksiyonumuz var mı? Taşımız var mı? Kumumuz var mı? Gibi tetkiklerimize bakıyoruz. Üçüncü olarak baktığımız tetkikimiz ise annemizin en çok bizim için de yararlı olan karaciğer değerlerinde, böbrek değerlerinde, kan pıhtılaşma değerlerinde bir sorunumuz var mıdır diye bakıyoruz. Ve annemizle ilgili son baktığımız tetkik ise tiroid değerlerinde ve de prolaktin değerlerimizde bir sorunumuz var mı diye bakıyoruz. Annemizi bitirdikten sonra kontrollerimiz her şeyini teyit ettikten sonra bebeğimizde enfeksiyon değerlerine bakıyoruz. Bebeğimizin rubella gibi, sifiliz gibi, hepatit değerleri gibi, C M V enfeksiyonları gibi bir enfeksiyon var mıdır diye tetkikler istiyoruz. Sizin ve bebeğinizin sağlığı için tetkikleri aksatmamanızı öneriyorum. Hepinize sağlıklı gebelikler diliyorum.